Evet sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar, bugün İskilip ilçemizdeyiz. İskilip ilçemizden Bilal abimiz sanat sokağını renklendiren, canlandıran kişi.
Hoş geldiniz.
Aynı zamanda basın mensubu kendisi. Hoş bulduk. Abi ben şöyle gezdim İskilip sokağını ama yine detay çekeceğim. Bir de sizden dinlemek isteriz buraya can veren kişi olarak.
Can veren derken tabii bunun bir önceliği var. Normalde biz oturmak için, nostalji oda oluşturmak için ben bu sokağa geldim. Benden önce Ömer arkadaş var, fotoğraf sanatçısı.
Fotoğraf sanatçısı.
Evet. O biraz daha böyle bu konularda biraz daha aktif ve bu dışarının dizaynı konusunda onun fikirleri yani.
Evet.
O bir başlangıç yaptı. Alt üstü tutmuştuk burayı. Onun başlangıcında biz de bir şeyler yapmaya başladık. İşte boyasını yapmaya çalıştık. Kaldığımız yere bir nostalji ortam oluşturmaya çalıştık. Bunu sonra dışarı vurduk. İşte dediğim gibi yine Ömer arkadaşım burada olmadığı için hani onun şeyi çok. Onunla beraber onun fikirleriyle bir el birliği yaptık. Tabii bunun yine eşten dosttan destek alarak, yani işte şu bakkalın olduğu gibi eski eşyalar bularak bir şeyler yapmaya çalıştık. Bunun dışında buranın en önemli özelliği biz faydalı ne yapabiliriz? Yani özellikle Ömer faydalı ne olabilir?
İnsanlara faydası ne olabilir?
Yani tamam boyadık ettik, işte bir görünüm verdik ama faydalı ne yapabiliriz? Faydalı şu, bir tane kütüphane oluşturuldu.
Evet.
Tamamen bağış yoluyla oluşturulan bir kütüphane. İçeride her kesimden kitap var. Çocuk kitaplarından tut da romanlardan ve evet bayağı bir kitap var.
Küçük olmasına rağmen hazine bayağı kalabalık.
İlgi de var. Sağ olsunlar sürekli kaliteli kitaplar getiriyorlar. Yardımcı oluyorlar. Ve bu kütüphanenin işte isteyen gelip kitap alabiliyor. Yani toplum olarak kitap okumaya fazla alışkanlığımız var. Özellikle de çocukların bugünümüz teknolojisinde pek yatkın değiller. Ama biz burada yapmaya çalıştığımız çocuklara zeka oyunları koyduk buraya. Yani kitap okumanın dışında oyun koyduk. Zeka oyunları koyduk oynayabilmeleri için. Bunun haricinde işte yine eş dost sponsorluğuyla falan kendi katkılarımızla gelen çocuklara, öğrencilere orada kitap okuyorsa, zeka oyununa katılıyorsa işte onlara ücretsiz limonata, ücretsiz yiyecek, içecek bir şeyler vermeye, sunmaya çalışıyoruz.
Teşvik etmek amaçlı. Evet.
Ve bundan dolayı da bir ilgi var. Öğretmenler arkadaşlar destek oluyor. Okullardan öyle bir destek oluyor. Geliyorlar sağ olsunlar.
Tamamen eşin, dostun, öğretmen arkadaşların, dediğim gibi işte Ömer Bey'in de takipçisi oluyor. Tabii o burayla bu süreçten sonra kendi işlerinden dolayı şey yapamıyor ama burada da benim çocuklarım biz bekleriz dediler. İşte bir çay ocağı oluşturduk. Aslında yani buranın bir ticari amacı yoktu ilk başta. Ama kütüphanenin olmasıyla bu kütüphane açık kalması için burada bir faaliyet olması gerekiyordu.
Evet.
Küçükten de olsa işte burayı açtık. Gelen insanlar, resim çekinmeye gelen insanlar oturabiliyor.
İskilip Hatırası'nın önünde tabii.
Kütüphaneye uğrayabiliyor. Hı.
İskilip Hatırası arka fonlu.
Resim çekinmek için evet bayağı bir ilgi var. Yani İskilip'e gelip de buraya resim çekilmeden neredeyse insanlar gitmeyen kalmadı yani. İşte bir İskilip müzemiz var mesela, Alimler Müzemiz var. Oraya geliyorlar, buraya geliyorlar. İşte yöresel ürünler pazarımız var. Çok fazla da hani böyle çok fazla gezilecek yerimiz var sayılmaz ama ciddi anlamda ilgilenirsen hani tarihiyle şeyle ilgilenirsen var ama böyle çoluk çocuk şöyle bir gezeyim tur atayım dedim mi tez bitiyor. Ufak bir yer yani. Ondan dolayı da buraya mutlaka bir uğrayanlar var. Biz de o katkıda sağlamaya çalışıyoruz. Mesai saatleri
Kısa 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 ama öz oluyor diyorsunuz gezi.
öyle yani beklediğimizin üzerinde de bir ilgi oluştu yani.
Peki Bilal abi, burası tamamen anladığım kadarıyla sizin girişimlerinizle oluşturulan bir şey.
Evet.
Tabii destek olarak da sağdan soldan işte öğretmenlerden, diğer vatandaşlardan katkılar illaki oluyor. Ama ana fikir sizden çıkan, sizden çıktı.
Ya tabii ana fikir dediğim gibi arkadaşım, fotoğraf sanatçısı arkadaşımızın biraz daha bu konuda şeyle beraber oluşturduğumuz bir şey.
Sokağı zaten şimdi turlayacağım. Son olarak da sokağı da izleyenlerimize gösterelim.
Ama insanlar yani şimdi geliyor, şunu bakkalın önünde duruyor mesela. İşte ya bu benim zamanımda vardı. Öyle bir şey ki hani böyle 80-90'lı yılların tam da bizim de çocukluğumuzun malzemeleri de falan oluşturduk.
Evet.
İşte bakıyorlar, o benim zamanımda şu vardı, bu vardı. Bir ilgi alaka oluşuyor. İnsanların böyle hatıralarına dokunuyor. Hoş oluyor. Biz de mutlu oluyoruz yani insanların buradan.
Vitrinde mesela eski markalar falan var mesela.
Evet.
<laughs> Orada direkt 80'li yıllara gidiyorsunuz yani. Herkesin gözünde bir mahalle bakkalı canlanıyor.
Aynen tam çocukluğumuzun. Şimdi biz bunu anımsıyoruz, hatırlıyoruz. Tabii biz derken çocuklar bunu bilmiyor. Çocuklara da ilginç geliyor mesela.
Evet, yeni nesil,
Ya böyle bir şey mi olur? Mesela bir telefon kulübesi çocuklara şimdi ilginç geliyor.
değil mi? Telefonun kulübesi mi olur? Halbuki telefon cepte olurdu.
Yani halbuki o telefon kulübesi bizim için çok büyük bir teknolojiydi zamanında.
Çünkü şu andaki mesela 20'li yaşlardaki genç nesil telefonla doğduğu için, telefon nesli telefon çağında doğduğu için kulübeyi Belki içinden birkaç tanesi bilenler çıkar ama genel olarak baktığınızda telefon kulübesi nedir, ankesörlü telefon nedir bunu bilmez.
Evet. Aynen bilmiyorlar.
Jeton nedir mesela, bu nedir?
Bilmiyorlar. Bilmiyorlar.
Bu nedir? Biz mesela çocukluğumuzda jetonlu telefonlar falan vardı.
Maalesef.
Jetonlu Atari oynardık.
Ya çok büyük buluştu yani bizim için. Büyük teknolojiydi.
Evet. Eski telefonlar vardı böyle çevirmeli, santralli falan.
Ama şu ya şimdi mesela ben odamda da plak var, teyp var. Ben teyp çalıyorum. Plak çalıyorum.
Hala.
Hala yani. Ama çocuk geçenlerde genç kızlar hani oturmaya gelmişler. Dedim teyp falan var, çalın, dinleyin. Teyp nasıl açılıyor diye soruyorlar. Yani kaset değiştirmeyi bilmiyorlar. Çok şaşırdım.
Halbuki o kalemle falan mesela böyle çevirip çevirip
Ben de şaşırdım. Yani o kadar devir mi? Ha, ya abi geçtik de teybi yani basıp da play düğmesine veya işte öbür taraftan değiştirmeyi bilmiyor yani.
nereden çalıştığını. Evet.
Görmemiş.
Çünkü o şeyde, o teknolojinin içerisinde doğmadı. Biz de mesela o teknolojinin içerisinde doğduğumuz için şimdiki nesilde MP3'tür.
Aynen.
İşte cep telefonuyla bütün her şey dünyadan, her şeyden haber oluyor.
Şimdi bizim çift kaset teyp olduğu zaman çift kaset teyp mi olur derdik yani. O kadar büyük bir teknolojiydi bizim için.
Büyük bir teknoloji. Ses kaydı yapıyor falan böyle.
Yani ses kayıtı yapıyor olması falan çok büyük teknolojiydi.
Plaktan teybe geçince tabii. Önceden yurt dışındaki gurbetçiler köyündeki annesine, babasına, yakınlarına böyle kaset doldurup gönderirlermiş. Kasetle işte mektup yokmuş eski mektup olsa bile geç ulaşıyor.
Yani öyle yapardık. Öyle yapardık.
E, heh, kendi yakınlarından birisi memlekete geliyorsa kaset doldurup onunla gönderiyormuş.
Seçerdik yani zaten 12 tane 12 tane 12 tane şarkı alıyordu bir kaset. 12 tane o şarkıları en güzel beğendiğimiz şarkıları listelerdik. Kasetçiye giderdik.
Bunları bana yükle.
Bunları bize yükle. Şimdi 5 dakikada 1000 tane müzik yüklüyorlar.
Vay be.
O zaman o 12 tane müziği yüklemek için 3-4 saat kasetçi buna uğraşıyordu.
Teknoloji. Evet, çünkü o kasetten o kasete aktarıyordu.
3-4 saat uğraşıyordu. Tabii aktarması var.
Tek tek seçiyordu içerisinden.
O şarkıyı bulacak tek tek içinden. O şarkıya getirecek, play'ı basacak, durduracak.
Dinleyecek.
Öbür kasetin öbür şarkısını, üçüncü şarkısını bulacak. Şimdi öyle bastın bulma yok ki.
Anında bilgisayardan yükle at. Hepsi var.
İleri sardır, geri sardır. O şarkıda dur. Maalesef.
Peki Bilal abicim, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olasın.
Ağzına yüreğine sağlık.
Hoş geldiğiniz için.
Bizi izleyenler de İskilip'e geldiğinizde mutlaka Sanat Sokağı'na uğramayı unutmayın. Fotoğrafçı var. Yeşil İskilip Kıraathanesi var. Kanaat Bakkalesi Hacı Şen var. Burası aynı zamanda Yeşilçam Sokağı'ndan esinlenmiş bir sokak. Mutlaka uğramanızı tavsiye ederim. İskilip'te görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Şöyle sokağı ben size gezdireyim. Gezdirdikten sonra da videomuz son bulsun. Çok teşekkür ederim Bilal abi.
Oldu. Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.